Selçuklu Belediyesi'nin sıfır atık projesi kapsamında başlattığı Temiz Mahalle, Temiz Selçuklu etkinliklerinin bu seferki temizlik avcıları Selçuklu Merkez Camii Yaz Kur'an Kursu öğrencileri oldu. Şeyh Şamil Mahallesi'nde beş on beş yaş arası öğrenciler hocalarının da desteğiyle yerlerde bulunan sigara izmaritleri ve gelişigüzel çevreye atılmış çöpleri toplayarak çevre temizliği yaptı. Çevre duyarlılığı konusunda farkındalık oluşturduklarının altını çizen Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, geleceğe miras olarak bırakacağımız en önemli değerlerden biri temiz bir çevre. Çevreyi kirletmemeye özen göstermeli, bu konuda toplumda yaşayan tüm bireyler olarak hassasiyet göstermeliyiz. Bu çalışmalar Selçuklu'da örnek olacak ve tüm Türkiye'ye yayılacak diye umut ediyorum. Çocuklarımızı çevre duyarlılığına verdikleri desteklerden dolayı kutluyorum, dedi. Etkinliğe katılan çocuklar da çevre duyarlılığı konusunda farkındalık oluşturmayı hedeflediklerini ifade etti.
Pislik atıyorlar ama en çok da sigara izmariti atıyorlar. Sigara izmariti çok attıkları için atmasınlar biraz da. Çöpleri de atmasınlar.
İlk önce büyüklerimize bir mesaj vermek istiyorum. Çöpleri çöplerine atsın yani.
Çevreye çöp atmalarını yani kötü bir şey olduğunu söylemek istiyorum.
Çöpleri e, alıp çöp kutusuna atmamız doğru bir davranış olabilir. Yani bunları e, herkes yapması gerekiyor.
Bence yerlere hiç çöp atmamalılar. Geri dönüşme ya da çöp kutularına atmalılar.
Onlarca poşet çöpün toplandığı etkinlikte çocukların ödülü ise dondurma oldu.